Kurtuluş Savaşı'nda hak ettiği namı alan iki tane güzide şehrimiz Şanlıurfa ve Gaziantep'in değerli insanları, geçmişte toprakları için, bayrakları için seve seve canlarını vermişlerdir. Bir tarafta Göbekli Tepe, bir tarafta Zeugma. Tarih kitaplarının yeniden yazıldığı bu yeni kazılardan sonra bütün dünyanın gözü bu iki kadim şehir üzerinde. Bu kadim şehirde yaşayan bütün insanlar birlik, beraberlik ve huzur içerisinde yaşamakla mükelleftirler. Barış her zaman için en iyi savaştan daha iyidir. Ben biliyorum ki bu bölgenin insanı kavgacı değildir, barıştan yanadır, savaştan yana değildir. Çünkü milletini, bayrağını, toprağını seven insanlardır. Maalesef, maalesef bir anlık Uyuşmazlık neticesinde diyalogla çözeceğimiz sorular, sorunlar bir anda kavgayla sonuçlanıyor ve bu kadim coğrafyaya yakışmayan görüntüler ortaya çıkıyor. Bugünkü teknolojiyle burada olan bir hadise dünyanın her tarafından görülmektedirler. Bu şehirler hiçbir zaman için bu kötü görünümü hak etmiyorlar. İşte geçmişte kardeş olan ve birbirleriyle hiçbir husumeti olmayan iki kardeş, genç kardeşimizin bir tartışması, bir trafik kazası sonucu bir kardeşimiz aramızdan ayrılmıştır. Cenab-ı Allah'tan o kardeşimizin taksiratını affetmesini diliyorum. Ben bu barışı sağlanmasında bizlerle birlikte olan Mustafa Bey, Şükrü Bey, Kutlu Bey, efendim İbrahim Bey ve adını sayamadığım burada birçok insan doğru yolda bizimle beraber hareket ettiler. Kendilerine bu ulvi davranışlarından dolayı teşekkür ediyorum. Yolumuz barış yoludur, insanlık yoludur. Çünkü mensup olduğumuz bir din anlamı barış ve kardeşlik dinidir. Hiçbir zaman için biz sorunlarımızı silahla, sopayla, kavgayla değil, adaleti, hukuku esas alarak diyalogla çözmek zorundayız. Cenab-ı Allah bizleri daim bir şekilde bizlere böyle bir araya getirirken hayırlı işlerde bir araya getirmeyi nasip eylesin. Bu barışı kabul eden Urfa'mızın ve Antep'imizin değerli Ganaim aşireti ile Didan aşireti, Aslan ailesi, Ganaim aşiretinden Yiğit ailesine bu gösterdikleri özveriden dolayı çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah bu barışımızı daim ve kadim eylesin. Diğer husumetlere de örnek olması münasebetiyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Allah sizden razı olsun.
Sayın Bölük Komutanım, değerli misafirler, değerli basın mensupları, bölgemizin temsilcisi olan konuklarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyoruz. Barış çok güzel bir şey. Ben barıştan yanayım. Barışı savunuyoruz. Barışın dünyanın her tarafında, bizim bölgemizde, ilçemizde olsun, mahallemizde olsun, köyümüzde olsun, ilimizde olsun, yurdumuzda olsun. Her yerde barışın, kardeşliğin sürmesini diliyoruz. Herkesin buraya gelme zahmetinde bulunan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Kıymetli misafirler, Böyle güzel bir organizasyonda bulunduğumuz için tabiri caizse ben gider ayak çok sevinçliyim. Niye gider ayak diyorum? Çünkü dört yıl önce Nizip Kaymakamlığı görevine başladığımdan sonra geçen hafta İstanbul Sultanbeyli'ye yeni tayinim çıktı. Bu da benim katılacağım en son organizasyonlardan bir tanesi. Dört yıl önce Nizip'e göreve başladığımda yine böyle bir barış yemeğini başladıktan hemen bir kısa süre sonra bir barış yemeğinde buluşmuştuk. Zannediyorum bu süre içerisinde herhalde bir on tane böyle bir organizede buluşmuşuzdur. Bu neyi gösteriyor? Biraz önce de hatipler belirttiler. Gerçekten bu kadim bölgenin insanı her zaman barışı istemiştir. Birlikteliği istemiştir. Bir yerde fitne varsa, dövüş, kavga varsa onu da böyle bir araya gelerek sonuçlandırmışlardır. Burada da maalesef gençlerin bir anlık öfkelerinin sonucunda bir tatsız olay yaşanmış. Bunu da tabi adalet ayrı işleyecektir. Ama önemli olan insanların huzur içerisinde kalanların e, huzur içinde yaşaması çok önemli. İşte bu barış da onu sağlayacaktır. Ben başta Mustafa Bey ve doktorumuz olmak üzere bu barışa, bu organizeye katkı sunan hepsine, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yine Gaziantep, Urfa kardeştir. Yine bir araya gelmişler. Bu organize olmuş. Ben tabii ki öncelikle hayatını kaybeden kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Acılar paylaştıkça azalır. İşte bu da o acıyı paylaşmaktır. Bundan sonra hayata güzel yönden bakıp e, bir arada yaşamak insanlığa yakışır bir davranıştır. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, hepinize de helallik diliyorum. Burada Nizipliler var. Onlara hizmet etmekten büyük gurur duydum, mutluluk duydum dört yıl. Allah'a ısmarladık diyorum.
Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd. Çok kıymetli Sayın Kaymakamım, kıymetli Hazirun, isimlerini hatırlayıp hatırlamadığım bütün Nizipli, Gaziantep'li, Şanlıurfalı, Suruçlu, Harranlı din kardeşlerim, barış yapıcıları, hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Rabbim devamlı bu sevincimizi daim eylesin, barışı hakim kılsın. Esselam ismi şerifiyle Rabbimiz bizleri selam ile, selamet ile esenlik içinde yaşamayı, kardeşçe yaşamayı cümlemize nasip eylesin.
Ben de hem Mevlid-i Nebi haftası dolayısıyla bu mübarek haftanın bereketiyle barış yapıcılar olarak Mustafa kardeşimize ve doktor beye, akrabalarına ve bu davete icabet eden hem Aslan ailesine hem Yiğit ailesine teşekkür ediyorum, dua ediyorum, Allah razı olsun diyorum. Çünkü İnsanlık tarihinin ve yeryüzünün en hayırlı işini yaptınız. Barış. Barışta esenlik vardır, barışta hayır vardır. Öfkeye yenilmek her zaman sonu hüsrandır. Allah Teala öfkesine hakim olup öfkesini bastıran, affedici olan, affedenlere en büyük mükafatı Yüce Rabbimiz ihsan ediyor. Bizler de insanlar olarak bu güzelliğe el açıp, elimizi verip, kucaklaşıp, barışıp hayatımıza devam etmek durumundayız. Ben de bu vesileyle bu elim olayda hayatını kaybeden kardeşimize Yüce Mevla'dan rahmet dilerim. Ailesine, geride kalanlara da hayırlı, bereketli ömürler diliyorum. Ben de Sayın Kaymakamımın müsaadesiyle, ben de bizim son günlerim, son dakikalarım burada. Benim de tayinim Mardin'e çıktı. İyi ki sizleri tanımışız, iyi ki sizlerle beraber üç yıllık bir süre hizmet sürdük. Ben de kendime, şahsıma müteallik haklarımı size helal ediyorum. Sizlerden de helallik diyorum, diliyorum. Allah Teala barışımızı, kardeşliğimizi daim eylesin. Yüce Rabbim imanı gönlümüze yerleştirsin, bizi birbirimize sevdirsin, kalplerimizi birbirine ısındırsın ve bizi raşit kullarından eylesin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yüce Rabbimizin selamı, selameti, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah hepinizden razı olsun. Saygılar sunuyorum efendim.
Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Saygıdeğer kaymakamım ve her iki taraftan gelen kıymetli katılımcılar, hepinizi Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketiyle selamlıyorum. Bugün sizler mükafatı aklın ve hayalin idrak edemeyeceği kadar büyük bir işin altına imza atmış bulunmaktasınız. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde şöyle ifade ediyor. Ketebna ala beni İsrail ennehu men qatele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekennema qatelen nase cemi'a.
Bir cana kıymanın ne büyük bir vebal olduğu ve bir canı kurtarmanın da ne kadar büyük bir sevap olduğu makamda ifade sadedinde Allah-u Teala diyor ki biz İsrail oğullarına şunu yasalaştırıp kayıt altına aldık. Kim bir cana kıyarsa bütün bir insanları, insanlığı öldürmüş gibi büyük bir vebalin altına girmiştir. Kim de bir canı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi büyük bir mükafata mazhar olmuştur. Bugün sizler kan davasını bitirmek suretiyle, dökülmesi muhtemel nice kanların önüne geçmek suretiyle işte bütün insanları kurtarmış kadar bir mükafata mazhar oldunuz inşallah. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bin dört yüz yıl önce veda hutbesinde şöyle diyordu. Cahiliyenin bütün çirkef işlerini ayaklarımın altına aldım. Ve yine cahiliyeden kalma ayaklarımın altına aldığım ilk kan davası da Huzeyle kabilesinin bizden Haşimoğullarından öldürdükleri Harise'nin oğlu İbni Rabia'nın kan davasıdır. Ve Allah Resulü büyük bir sünneti başlatmıştı. Bugün sizler her iki taraf ve burada hazır bulunanlar o, sin, o sünneti ihya ediyorsunuz. Allah Resulü alemlere rahmet olarak gönderilmiş, şefkat peygamberi olarak biliniyor. Bugün sizler işte o kutlu Nebi'nin kutlu ümmeti olarak böylesine büyük bir işin altına imza atıyorsunuz. Allahu Teala bizi birlik, beraberlik ve kardeşlik üzere kılsın inşallah. Bugünlerde en çok buna muhtacız. Allah hepinizden razı olsun. O kutlu Nebi ile beraber sizi cennette buluştursun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Bu barışın ilelebed devam etmesi için ve Allah rızası için El Fatiha.
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Wa'fu anna waghfir lana warhamna ya Rahmanu ya Rahim. Wansurna alel kavmil kafirin. Allahümme lekel hamdu ve şükru ya Rabbi kema yenbeği li celali vecihike ve azim sultanik. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna ya kerim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena واختم بالصالحات أعمالنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اجعلنا من مقيمي الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والعصيان والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetleriyle bizleri donatan, kuşatan, yediren, giydiren Ulu Allah'ımız, sana hamdü senalar ediyoruz. Hamdimizi kabul eyle. Dualarımızı sana yapıyoruz, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek vaktin, bu mübarek saatinde bu güzel ve hayırlı barış işini yapmak üzere toplandık. Sana el açtık, duaya durduk, dualarımızı kabul eyle. Bu barışımızı hayırlı eyle. İlel ebed kıyamet sabahına kadar daim eyle. Bizleri birbirimize sevdir ya Rabbi. Gönüllerimizi birbirine ısındır ya Rabbi. Bizleri birbirine acıyan, birbirine rahmet eden, merhamet eden, acıyan, bahtiyar kullarından eyle. Ya Rab, sulhu selahı, selameti evlerimizden, hanelerimizden, memleketimizden, yurdumuzdan eksik etme ya Rab.
Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Bu barışımızın daim olması için, dualarımızın kabulü için, hastalarımızın şifası için, borçlularımızın borçlarını edası için, dertlilerimizin dertlerine derman olması için, dualarımızın kabulü için El Fatiha. Bismillah. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Amin. Amin. Aydın.
Buyurun.
Aydın gel.
Değerli kardeşlerim, ben konuşmamda da değindim.
Bey nerede? Yok, sen de öne gel.
Bu vesileyle bu güzel ortamı ve anı bizlere hazırlayan Altınbaş ailesine teşekkür ediyoruz.
Bir yan yana getirelim. Aileleri bir şöyle, o aileleri ortaya alalım şöyle bir. Bir, bir, bir kendileri bir araya gelsin bakalım.
Rabbimiz sevaplarını eksiksiz versin. Allah cümlesinden razı olsun. Yüce Allah'ın bu güzellikleri bize
Aileler kim varsa onları bir...
Tamam bunlar.
Tamam.
tattırdığı için sonsuz hamdü seneler olsun efendim. Barışımız hayırlı ve uğurlu olsun.
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Bereketli olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Allah hepinizden razı
İnşallah bundan sonra fitneye, fesat, fesada yer yok.
Allah mübarek etsin.
olsun. İnşallah.
Tamam, herkes kendi tarafına sahip çıksın Allah'ın izniyle. Bundan sonra huzur içinde, barış içinde birlikte yaşarız. Evet.
İşte budur, budur. Barışın en güzel tarafı.
Evet. Evet.
Yani örfüne, geçmişine aykırı olan ve Cenab-ı Allah tarafından haram kılınan faiz ve madde bağımlılığı maalesef maalesef ileri boyutlara ulaşmıştır. Buradaki bütün kanaat önderleri Urfa'nın, Antep'in ve çevre illerinden gelen gelen dostlardan şunu istirham ediyorum. Aramızda avukatlar var, benim yeğenim avukat Serdar, ben Vatan Mahalle Muhtarı İbrahim Doğan Bey, kaymakamımız, burada komutanımız, burada Fevzi Önkol Bey var, Şükrü Bey var. Hepiniz birer tane bu işlerden mücadele eden birer toplumun gönüllü neferi olmanızı istiyorum. Çünkü devlet aciz değildir. Ama ama herkes, herkes evindeki, mahallesindeki bu illetten bu çocuklarını kurtarmak için gayret göstermeliler. Birçok olaya baktığım zaman bugün Urfa'dan gelirken işler acısı bir durumdan yetmiş beş yaşındaki bir baba yıllarca bütün emeğini vermiş ve o çocuklar o illete düşmüş. Ondan sonra o baba geldi çaresiz bir şekilde bütün mal varlığını, var varlığını kaybediyor ve biz bu uyuşturucu tacirlerine geçit vermeyelim. Çünkü bu kara leke bu kutsal topraklara yakışmıyor. Benim sizden tekrar tekrar istirhamım Arap tefecilere, Madde baronlarına hiçbir zaman için kıymet ve değer vermeyin. Bu konuda olan devlet acil değildir. Devletimize başvurduğunuz zaman ilgili neyse o yapılacaktır. Temiz bir toplum için herkes üzerine düşeni yapmak zorundadır. Bu bizim geleceğimiz açısından önemlidir. Ben zamanınızı aldığım için sizlerden özür diliyorum. Barışımız daim ve kadim olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekana ve cealena minel muslimin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ale't-ta'ami vel akilin. Ni'meti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulullah. Allahümme zid ve la tenkus bi esraril hikmetil Fatiha.